Günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülten ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün 8 Mayıs 2024. Güne 10.282 seviyesinden başlayan BIST 100 endeksi gün içinde en düşük 10.144, en yüksek 10.375 seviyesinden işlem görürken günü 69.41 puan yükselişle 10.336.5 seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi 10.196 seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin %1.36 üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla 10.427, 10.517 ve 10.658 seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin %0.87 altında gerçekleşmiştir. 5 günlük hareketli ortalama 10.218, 14 günlük hareketli ortalama 9.953, 50 günlük hareketli ortalama ise 9.464 seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar üzerinde hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış 5 günlük hareketli ortalama seviyesinin %1.16 üzerinde gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre %23.06 yükselişle 23.8 milyar TL artarak 127.14 milyar TL düzeyinde gerçekleşmiştir. Son 5 işlem gününde ortalama işlem hacmi 117.53 milyar TL olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre %8 artış dikkat çekmektedir. BIST 100 endeksi içerisinde 45 hissenin fiyatı artarken 53 hissenin fiyatı düşmüştür. 2 hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bol kazançlar dileriz.